Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kayseri yağlama tarifini vermek istiyorum. İnanın bizim evde çocukların en sevdiği yemek diyebilirim. Ben bu tarifi yaptığım zaman mutlaka lavaşını da o gün taze yapıyorum. Çünkü inanın eskiden buzluğumda mutlaka lavaş bulunduruyorum ben. O şekilde yapıyordum ama inanın taze yapmak bambaşka oluyormuş. Şimdi geçelim ilk önce lavaşlarımızı yapmaya. Bunun için iki su bardağı su, bir su bardağı süt, bir tatlı kaşığı şeker ve yarım yaş maya, yani yirmi gram yaş maya ekliyorum. Siz dilerseniz yaş mayanız yoksa bir paket kuru maya da ekleyebilirsiniz. Ee, ben Thermomix'te yapıyorum. Kesinlikle reklam değildir arkadaşlar. Ama ben e, tariflerimi arka arkaya çekim yaptığım için işimi kolaylaştırmak adına Thermomix'te yaptım. Çünkü mutfak robotumu kaldırdım. Ee, bunda e, hamurumu yoğurdum ama sizler elde de yapabilirsiniz. Sıvıları ısıtın. Daha sonrasında yaklaşık sekiz yüz gram kadar un ilave ettim. Yani bir kilo undan paketin dibinde bıraktım. Bir dolu tatlı kaşığı da tuz ekledim. Şimdi bunları yoğurmaya bırakıyorum. Ee, yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Ne kadar yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur yaparsanız piştikten sonra sonucu o kadar güzel ve yumuşak olur arkadaşlar. Bu da sizlere verebileceğim bir püf noktası. Gördüğünüz gibi hamur e, yapışkan bir hamur, yani bu kıvamda olması gerekiyor. Kesinlikle elinizi bırakması için eğer elde yoğuracak olursanız tekrar un takviyesi yapmayın. Elinizi hafif yağlayın. Hamur elinizi zaten o zaman bırakacaktır. Gördüğünüz gibi hamurum mayalandı. otuz kırk dakika mayalanmaya bırakın. Çok güzel bir hamur elde ettik. Bu aslında benim klasik ekmek hamurum. Bazlama da yapabilirsiniz bu tarifle. Lavaş da çok güzel oluyor. Klasik ekmek hamuru diyebilirim yani. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı tekrar. Temiz bir bezi unladım hafif. Çünkü yaptığım bezeleri onun üzerine koyacağım. Bezeleri yapıp biraz bekletmeniz gerekiyor. Çünkü hemen beze yapıp açmaya kalkarsanız biraz zorlanırsınız. Çünkü hamur kendini biraz bırakması gerekiyor. O yüzden bezeleri yapın, bir on dakika bekletin o şekilde bezin üzerinde. Pişirmeyi de ben krep makinemde yapacağım. Sizler saçta yapabilirsiniz veya normal e, tavada da yapabilirsiniz. Ben krep makinesi kolayıma geldiği için onunla yapmak istiyorum. Ya, yapıyorum yani kaç yıldır. Çok daha hızlı oluyor. Ama tavada da çabuk oluyor, yani onda sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi bütün bezelerimi hazırladım. Üzerini kapatmayı unutmayın ki kabuk bağlamasın. İlk yapmış olduğum bezeden başlayarak merdane ile güzelce yuvarlak açmaya çalışıyorum. Hiç oklava kullanmanıza bile gerek yok. Yani merdane ile iş görüyor. Kesinlikle çok kolay, rahatlıkla açılan bir hamur oluyor. Esnek bir hamur yani, daha doğrusu öyle diyeyim sizlere.
Unu da mümkün olduğunca az miktarda kullanmaya çalışın. Çok böyle unlu olmasın ekmekleriniz. Sadece maksat hani masanıza, tezgahınıza yapışmasın, o kadar kullanın. İnceliği de bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi hiç bekletmeden hemen pişirme aşamasına geçelim. Bu kısmı birazcık hızlandırdım sizleri sıkmamak için. Ama yine de her türlü detayı göstermek istedim. Tavada bile yapacak olsanız aynı yöntemi kullanın. Böyle ekmeğinizi koydunuz ısınmış tavanıza veya makinenize, her neyse. on on beş saniye sonra ters çevirin. Tekrar bir on on beş saniye bekleyin. Tekrar çevirin ve zaten o sırada göreceksiniz ki kabarmaya başlayacak. Bu şekilde aynen böyle bunu anlatmaya <laughs> çalışıyorum sizlere. Ee, bu şekilde lavaşlarınız zaten çok hızlı pişecek arkadaşlar. Her lavaş yaklaşık bir iki dakika süre içinde pişiyor yani. Çok hızlı pişiyor. Çok fazla pişirip kurutmayın zaten. Bu şekilde pişmesi yeterli. Hemen temiz bir bezin arasına alın ki yumuşak kalsın. Kesinlikle üzeri açık bekletmeyin. Kurur yoksa. Böyle temiz bir bezimi ayarlamıştım oraya kenara. Hemen ekmeklerimi sıcak sıcak bezin arasına alıyorum üst üste. Diğerlerini yaparken çekmek istemedim sizleri sıkmamak için. Video zaten oldukça uzun oldu benim gözümde. Hani ben alışkın değilim böyle pek on on beş dakikalık videolar yapmaya. Kısa ve öz olmalı tariflerim. Ee, şimdi geçelim iç harcını, yani kıymalı sosunu yapmaya. Bunun için iki adet büyük boy soğanımı ince ince kıydım, doğradım. Onları sıvı yağ ile biraz kavuracağız ilk etapta. Ben biber kullanmıyorum arkadaşlar. Sadece soğan, kıyma, çok az baharat ve salçalardan yapıyorum ve inanılmaz lezzetli oluyor. Soğanı güzelce kavurduktan sonra yaklaşık yarım kilo kadar kıyma ekleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Kıymamı ekledikten sonra sizlere bir püf noktası vereyim. Kıymanızı kavururken, bu yemek yaparken de geçerli arkadaşlar. Çok az böyle e, yarım bardaktan daha az olacak şekilde su ekleyin hemen kıymadan sonra. Ve kaşığın tersiyle böyle ezerek karıştırın. O su sayesinde kıymalarınız tane tane olacak arkadaşlar. Böyle irili ufaklı parçalar kalmayacak. Ama kaşığın tersiyle böyle e, ezerek kavurmanız gerekiyor kıymanızı. O zaman böyle minik minik tane tane kıyma elde etmiş olacaksınız. Bu da benden size küçük bir püf noktası olsun. Böyle eze eze karıştırın. Zaten hemen tane tane olacak kıymanız. O suyu da çekiyor arkadaşlar. Hiç endişe etmeyin yani. Sıkıntı olmuyor. Soğanı ve kıymayı güzelce kavurduk. Şimdi salçalarını ekleyeceğiz.
Bir tatlı kaşığı acı biber salçası kullanıyorum. iki tatlı kaşığı da domates salçası. Biber salçası mutlaka kullanın ki rengi böyle daha kırmızı olsun. Bazı tariflerde görüyorum biber falan da ekleyenler oluyor. Ama biber bu, tadını bozuyor bence. Yani bu benim kendi şahsi fikrim. Bence en güzel hali bu şekilde. Sizler de yorumlarda yazın nasıl yaptığınızı. Hani fikir alışverişi yapalım birbirimizle. Ben fikirlere açık bir insanım yani. Belki ben yanlış yapıyorumdur ama kaç senedir bu şekilde yapıyorum. Böyle öğrendim. Ve çok seviyoruz yani çok lezzetli oluyor. Ee, hani illa her şey çok malzeme olacak, çok lezzetli olacak anlamına gelmiyor. Böyle az malzemeli tarifler de çok lezzetli sonuçlar verebiliyor yani. Ben o fikirdeyim. Şimdi salçamı da kavurduktan sonra yaklaşık iki bardağa yakın su ekledim. Su miktarını az az ilave edin arkadaşlar. Kesinlikle böyle çorba gibi bir sulu kıvam olmasın. Daha çok böyle kıymalı makarna sosu tarzında olsun. Sosu yoğun olsun yani. Bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber, karabiber ve tuz ekledim ben baharat olarak. Başka bir şey eklemedim arkadaşlar. Kavuruyorum. Gerekti, gerekirse çok az daha su ilavesi yapıyorum bu şekilde. Kapağını da kapatıp en az on beş yirmi dakika böyle orta ateşte kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıkça zaten kıvam alacak, göreceksiniz şimdi geldiği kıvamı. En son ocağı kapatmadan önce ben üzerine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum arkadaşlar. Lezzetini bu tereyağı verecek. Kesinlikle kavururken eklemeyin tereyağı. Böyle makarna soslarınızda bile en son ekleyin. Hem kıvam verecek hem lezzetini daha belirgin yapacak tereyağı. Bu şekilde kavuruyor, karıştırıyorum. Sadece tereyağım içerisinde erisin yeterli. Daha sonra yapılışına geçeceğiz. Gerisi zaten çok kolay. Hani bu tarifte ta sadece zaman alan ekmekler diyebilirim. Onda da hani çok zaman alan bir şey değil. Oldukça kolay. Ekmeklerinizi mutlaka poşete sarın ki kurumasın. Dilerseniz buzluğa da atabilirsiniz soğuduktan sonra. Ama bu yağlama için kesinlikle sizlere o gün tavsiye, taze yapmanızı tavsiye ederim. Kenarları böyle sosa batırıyoruz ve kıymalı sostan koyuyoruz üzerine. Kıymalı sosumuz bitinceye kadar aynı işlemi uygulayacağız. Videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten yapılışı çok kolay ama lezzeti şahane. Mükemmel bir ana yemek diyebilirim. Tek başına yeterli. Yanına hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece bir ayran yeterli yani.
Yeni tariflerime montaj yapmaya ancak vakit bulabildim arkadaşlar. O yüzden desteğinizi bekliyorum. Umarım yeni tariflerimi beğenerek izliyorsunuzdur. Ee, son zaman bayağı ihmal ettim sizleri, kusuruma bakmayın. Ama yeni tarifler hepsi birikti. Tek tek montajlayıp artık paylaşacağım sizlerle. Ama sizlerden de küçük bir <laughs> destek bekliyorum yani. Destekten kastım da bir yorum, bir beğeni e, ve kanalıma tabii ki abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bu benim için en büyük destek. Şimdiden hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Ve bu arada hangi ülkeden, hangi şehirden takip ediyorsanız yorumlarda yazın ki birbirimizi hani nereden takip ediyoruz bir görelim. Ee, insanı mutlu ediyor yani nerelerden izlendiğini bilmek. Gerçekten seviyorum ben bazen böyle anket yapmayı. Şimdi e, yemeğimiz artık servis etme aşamasına geldi. Üzerine sarımsaklı yoğurt ile biraz süs verdim. Bizimkiler çok fazla yoğurtlu sevmiyor arkadaşlar. Dürüst olmam gerekirse, ama ben üzerine çok az koyuyorum yine de lezzet versin diye. Ama inanın çok lezzetli bir ana yemek oluyor. Mutlaka deneyin. Denemişsinizdir mutlaka ama bir de benim tarifimle deneyin. Vazgeçilmeziniz olacak yani. Hem kolay hem lezzeti şahane. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Bu tarif hakkında yorumlarınızı bekliyorum sabırsızlıkla. Geri dönüşlerinizi bekliyorum. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Şimdi sizlere dilimlenmiş halini göstereceğim. Yumuşacık, lezzeti şahane bir yağlama yaptım. Kayseri yağlaması. Umarım sizler de mutlaka bu tarifi yapıp denersiniz. Afiyetle yersiniz. Bugünlük benden bu kadar diyeceğim arkadaşlar. Umarım, dediğim gibi biraz tekrarlamış oldum ama umarım sizler de bu güzel tarifi denersiniz. Kesinlikle memnun kalacağınıza garanti veriyorum. Bundan hiç endişeniz olmasın. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.